Arkadaşlar herkese hayırlı sabahlar. Yeni uykudan uyandık. Gece Mera'da uyuduk. Söz verdiğimiz üzere vatoz yakalayacağız bugün. Tabii neler gelecek bilmiyoruz. Belki köpek balığı, belki yine bir kalkan. Geçen çekimde söz verdiğimiz gibi bir tur paraketelerimizi atacağız. Balığımızı kaldıracağız. Limana gideceğiz, bakacağız. Tadı nasılmış. Hepimiz öğreneceğiz inşallah. Şimdilik rast gelsin diyelim. Sağ salim güzel bir av olsun. Devam edelim. Hadi bakalım. Arkadaşlar Mera'ya geldik. İlk leğeni bırakacağız. Yaklaşık 2 saat sonra toplamaya tekrar geleceğiz. İnşallah istediğimiz gibi güzel bir şeyler çıkartırız. Rastgele diyelim. Yol abi yem ver bakalım. Geç bir olsa. Evet. Sal yavaş yavaş bir yol abi. Sal bebeğim. Bak şu. Ağızları koptu ya.
Dedim ya sana. Ben dedim takarız ya.
Abi ya.
Takarız dedim ama. Sağ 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 sağ.
Arkadaşlar son paket, son iğneler. İlk paketin son iğneleri. Bir iğnemiz daha kaldı. Hadi bakalım. Rast gelsin Hasan Efendi.
Rast gelsin.
Arkadaşlar ikinci pakete başladık. Rast gelsin dileyelim. Arkadaşlar son iğneyi de taktım. Son paketi bıraktık. Yani rastgele diyeceğiz.
Arkadaşlar ilk leğeni aldık. Başladık. Rast gelsin.
Rast gelsin.
Sal bir yol abi, sal. Ya Allah. Arkadaşlar öğlen yemeği için yanaş bakalım amca. İlk vatoz geldi. Evet. Bunun nasipse tadına bakacağız. Bunun nasipse tadına bakacağız. Gel babacığım. Rastgele diyelim şimdi de.
Rast gelsin.
Gel. Dur abi sar. Arkadaşlar ikinci
Bezi sökelim mi?
sar üzerine fark etmez. İkinci takım. Bakalım. Arkadaşlar bir güzellik daha geldi. Ve maşallah. Maşallah maşallah. Arkadaşlar herkese hayırlı günler. Sözünü verdik. Vatoz yiyeceğiz dedik. Hasan'ım buyur. Vatos'u kuyruklu düşünün. Ben temizledim şu an. Şu ağızdan yandan bakın. Bildiğiniz kalkan. Et bu. Et bu. Şimdi bunun tadına bakacağız. Önce bir temizleyelim. Önce bir temizleyelim. Birazdan da tadına bakacağım. Evet. Bu iki parçayı, şunu kaldırıyorum kenara. Şu iki parçayı temizledim. Kanatlarını da şuradan alacağım. İki kanadı da şuradan alacağım. Temizliğini yapacağım arkadaşlar. Ondan sonra livarda istavrit var. Kolyoz var. Pişireceğiz. Tadını size anlatacağız. Hadi bakalım Hasan. Bunun aslında bıçağı var. Ama tabii şu an o bıçak bizde yok. Bu kalkan gibi kanat uçları. Şimdi acaba koyun gibi mi yüzeceğiz? Kendi kalkacak mı? Biz de bunu ilk defa yapıyoruz arkadaşlar. Tadına da bakacağız. Birol abi koyun gibi yüzüyorum, görüyor musun?
Evet.
Sert hayvan abi. Yani belki bunun bir formülü vardır ama Nasıl sence Birol abi eti?
Bugüne kadar denemedik. İnşallah şimdi deneyeceğiz.
Ama ne et var ya. Öyle böyle değil ya. Baksana abi, koyun derisi gibi yüzülüyor. Arkadaşlar kanatları çıkardık. Havada inanılmaz sıcak. Şu an formülü böyle buldum. Kuzu yüzer gibi yüzüyorum. Bu vatoz arkadaşlar, kalkan değil. Şöyle yanaş bakalım amcam birazcık. Arkadaşlar eti bembeyaz, yani kalkanın eti gibi. Ama gerçekten tadını çok merak ediyorum. Bunun araştırdım, soruşturdum. Süte de yatırılabiliyor, terbiye de yapılabiliyor ama tabii bizim o kadar vaktimiz şu an yok. Soyalım bakalım. Pişirmek 5 dakika. Ama iş bu galiba Birol abi. İş bunu yüzmek galiba.
Yüzmeden pişmiyor mu pişirecek?
Deriyi görmüyor ama Birol abi nasıl yiyeceksin?
İşte pişince soyulmaz mı acaba?
Yani bir de öyle denemek lazım aslında ama. Arkadaşlar ufak ufak kıvırıyoruz. Yanaş bakayım. Bak arkadaşlar, siz de eğer vatoz tutarsanız, tadı da iyi ise bunu deneyin bak. Evet, becerdik. Ve yüzülüyor hayvan. Gayet rahat. Hemen arkasını çevireceğim. Arkasında da deneyeceğim bir. Şöyle bir açayım inceden. Evet. Yoksa arkadaşlar inanılmaz kaygan. El tutmuyor. Evet. Birol abi bastır bakalım. Evet. Beyaz tarafı daha rahat geliyor arkadaşlar. Tut Birol abi şuradan. Bak kalkan gibi kemiği var, görüyor musun? Bu taraftan yapayım ki şey oluyor Birol abi.
Yırtıldı.
Hı. Dur. Ben şurayı açacağım şöyle bir. Sen yine şu şeyler yapıyor. Düğmeleri var kalkan gibi. Tut.
Düğmeler bırakmıyor. Evet. Ama en azından aynen böyle geliyor. Arkadaşlar temizliğini yaptım. Ete bakar mısın? Eğer bu etin ya inanılmaz bir şey ya. Tadı da güzelse. Birol abi ne diyorsun? Ya bak helva ya. Hani kalkan balığı bu kadar narin değil. Onu nasıl yaptım? Bu birazcık kalın. Hemen şöyle yapalım. Şurada şunun bir kemiği var. Onu bir alalım. Ya da dursun o. Ya da dursun. Şöyle merak ettim. Şunu şöyle çıkardım. Arkadaşlar bir şey var. Ete bakar mısın? Hiç kılçık yok bunda. Hiç kılçık. Bak düğmesi var sadece. Bunun içi de muhtemelen kıkırdak arkadaşlar. Yani yaptığımda yerken göreceğiz. Bak şu bu kalın. Bunu da alacağım. Bunu da şuraya alayım bir. Maksat tadına bakmak ya. Evet, maksat tadına bakmak ya. Şimdi bunların şunları şöyle bölelim. Arkadaşlar kılçık yok. Bakın kılçık yok. Olan da kıkırdak. Bak koca kemikmiş gibi görünüyor. Ama kıkırdak. Hemen Hasan'ım şunu da bölüyoruz. Bembeyaz et çıktı ya. İnanılmaz bir şey. Evet. Bunlar tamam. Şimdi biraz istavrit ayıklayalım. Hepsini şöyle güzel bir tava yapalım bakalım ne çıkacak. Şimdilik görüşmek üzere. Şurada yem için çıkarıp öldürdüm. Aa, buradaymış şeyler bak. İstavritler var. Önce bunları bir alacağım. Bu arkadaşlar aç. Doyuramayız çünkü. Yani balığı biraz fazla yapacağız. Önce şunları alayım. Hemen şuradan bir kepçe daldırayım. Şöyle görsel olsun. Sonra bir tane vatoz ayırdığımız için o balık bize yetmeyecekti zaten. Önce bir tadına bakalım. Sonra hayvanlara alalım dedik. Tadı güzelse eyvah eyvah. 5 hem de.
Arkadaşlar, vatoslarımız hazır. Ama bu yakışıklılar akşamleyin boş durmadı. Oturdular. Biz uyumayacağız dediler. Gençlik var serde. Şimdi bunlar vatos tabi bu arkadaşlara yetmeyeceği için, vatoz bu arkadaşlara yetmeyeceği için bunları da yapacağız. Ayıklayacağız şimdi. Çıkardık ki ölsünler. Anca yetiştiririz bunlara. Sofrada görüşmek üzere arkadaşlar. Arkadaşlar, istavritlerimizi ayıklıyoruz. Bu arkadaşlar misafir oldu bize. Martılarla karabatakların tamamen savaşı, böyle bir şey yok. İnanılmaz bir mücadele var, onu paylaşmak istedim. Gel. Al bakalım. Hepsi nasibini yiyor. Bizim elimizde. Oo, güzel istavrit. Onu alan evet avantajlı. Bir günlük yemeği aldı adam. Yavaştan şunları al. Bak izmaritleri görüyor musunuz arkadaşlar? Kışın ne tutuyoruz bunları be? Kış, bunlar da kışın bir yağlanıyor, bir yağlanıyor. Hemen bunun pulunu aldık, yıkadık. Hemen gırtlağı açtık arkadaşlar. Ve bu kadar. Al o. Arkadaşlar şöyle yaklaş bakalım. Burada kalkan diyeceğim geldi. Vatoslar. Burada bilimum istavrit, izmarit, kolyoslarımız. Kızartmaya başlıyorum. Kızartmaya başlıyorum. Sizi bilgilendireceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar, ilk izmaritler ve ey yavrum istavritlerle başlayalım. Baksana şunlara maşallah. En son bugün balık yapma amacımız olan vatosu yapacağım. Bakalım. Sofrada görüşmek üzere diyelim.
Kolay gelsin Birol abi.
Teşekkür ederim yeğenim. Reisimiz balık yaptığı için biz de salata yapıyoruz.
Ellerine sağlık abi.
Eline sağlık Birol Kaptan.
Teşekkürler.
Arkadaşlar, istavritleri kızarttık. Şimdi esas mevzuya geldi. Normal şartlarda bunun süte yatırılması gerekiyor. Kalkan görünümlü vatoz. Bakacağız. Hep beraber test edeceğiz. Aynı kalkan. Bak görüntü inanılmaz şekilde kalkan. Ama içi nasıl? Onu bilmiyorum. Yaklaşık bir 10 dakika sonra onu da öğrenmiş olacağız. Kolay gelsin bize bakalım. Arkadaşlar, kalkan görünümlü vatoz şu an bitmek üzere. Şimdi arkadaşı sofraya alacağız. Sofrada bir tanışacağız. Oo, dağılmaya başladı bu. Doğru yoldayız gibi görünüyor. Ne dersin? Hadi bakalım o zaman. Kalkanı şöyle ayrı bir köşeye koyayım ben. Evet arkadaşlar, püf noktaya geldik. Şimdi yaklaştır bakayım nasıl görünüyor. Arkadaşlar bakın. Bak. Kıvamını vermişiz gibi geliyor. Sadece tadına bakacağız. Birol abicim tabağını uzatır mısın? Şunun, önce şunun tadına. Sen de. Hasan'ım biz tadına bakacağız. Sen ondan sonra oturup yiyeceksin. Büyük sensin, buyur. Hadi bakayım.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ney bu? Kalkan görünümlü vatoz.
Kalkan görünümlü vatoz.
Arkadaşlar bunun süte yatması gerekiyordu kesinlikle. Ama tabii bizim o kadar zamanımız yok. Nasıl?
Çok iyi.
He?
Çok lezzetli gerçekten.
Mükemmel.
Dağıldı ya. Vay. Bu vatoz değildi demek ki. Kalkan mı yakaladık? Arkadaşlar yakalarsanız salmayın. Muhteşem. Muhteşem. Bize afiyet olsun.